Alo.
Yalvar dayı, yalvar. Yoksa Selman ölecek. Yalvar hemen, hemen çabuk yalvar.
Önce sen.
Dur, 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 dur.
Senle benim aramdaki fark kardeş. Sen kendin için yalvarırsın, ben sevdiklerim için.
Dur, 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 dur. Bak söyle adamına indirsin silahını, indirsin. Ben de benimkilere söyleyeceğim. Onlar da indirsinler, tamam mı? Bir manyaklık etmeyelim. Hadi, doğru, doğru bak. Hadi manyaklık yapmayalım. İndirsinler silahlarını.
Senle bizim aramızdaki fark kardeş. Sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi. Öldürmek için gelen öldürmeden dönebilir. Ama ölmek için gelen
Dur, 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 dur.
yapacak bir şey kalmayınca hiçbir şey yapmamak en doğrusu.